çok kilo aldım ya. Şortu giyim de bir spora çıkayım en iyisi. Telefonu nereye koydum ya? telefon çalıyor. Efendim? Yarım saate kadar suçu aşağı bırakacak git onu al. Ha, spora çıkacaktım ya. Başlatma sporuna git o su al. Üstümü değiştirin bari tamam. Hadi görüşürüz. <laughs> Lan sütçü gari saate geliyor dedi. 1 saat oldu arkadaş ya. Ben nasıl spora gideceğim ya? Gelin evet, kimi arıyor ya? Efendim? Aa, Efendim anne? Postaneye gideceğiz gel. Postane mi? Kimlik fotokopisi aldı ya. Kimi? Sen papağan mısın? Aman arkadaşının motoruna bin gel çabuk. Evet, spora ben spora çıkacaktım. Arkadaşının motoruna bin gel öküz. Arkadaşın motoruna binim hemen çabuk gelirim. Tamam. Tamam. Of ya. Tamam annemin işi tamam Artık spora gidin Gene niye çalıyor bu ya Efendim Herif çocuğu okuldan çocuğu al Çocuğu okuldan mı alayım He Gerizekalı okul ne olduğunu biliyorsun değil mi Tamam ya tamam Tamam üstümü çıkarayım tamam Allah'ım ne diyeyim ya var ya yemek de ooo. Oha. Ancaya otur. Hiç spor yapma. Anca ye. Sus cevap verme bana. Şu haline bak ya. Duba gibi olmuşum. Doydum. Merak etme bu göbek sana 6 ay yeter. <laughs> Hop oh, perif nereye? Spora gidiyorum. Gündüzler çuvala mı girdi? Boyun posun devrisi. Ya spora gittin ya sen işte spora gideceğim. Otur oturduğun yerde. Türk kahvesi içiyorsun mu? Valla mı? He vallahi git bana da bir tane sade yap. Tamam ya tamam.